Günaydınlar güzel insanlar. Merhabalar. Antalya bugün aşırı esintili. Yağmur da vardı biraz. Şimdi yağmur dinmiş ama <clears throat> hava esmeye devam ediyor. Nasıl bir esinti var. Sizleri esintide rahatsız etmek istemiyorum. İçeride devam edelim. <laughs> Evin içinden aşırı o kadar çok rüzgar var ki, e, bazı yerler açık. Esintiden kapılar çarpıyor. Kapattım ama gene de böyle oynuyor. Biliyorsunuz burası altıncı katta. altıncı katta olduğu için aşırı bir rüzgar daha da etkili yukarıda. Perdelerim uçacak şimdi. Onları da keşke çıkarsaydım. Neyse artık havanın esintisiz olduğu bir zaman perdelerimi de çıkarttırayım. Ecrin'in de diş randevusu var. Okul çıkışı. Yani aslında ben eşim çalışıyor, kendim götüreceğim için Ecrin'i yarım saat ya da bir saat önce alıp beraber gidecektik. Ama hava böyle olunca eşime söyledim. Dedim Ecrin'in diş randevusuna bu havada biz nasıl gideceğiz? Ee, o da iş yerinden bir saat kadar izin alacak. Bugün Ecrin'in diş randevusuna beraber götüreceğiz. Biliyorsunuz dişi kırılmıştı. Ee, o kırık dişine baktıracağız. Bazı arkadaşlar sigorta primimi ve emekliliğimi sormuş. Benim sigorta primim nasıl söyleyeyim size? E, yıllardır çalışıyorum. Kaç bin iş günüm var? altı bin iş gününe yakın. Tabii ben yedi bini doldurmam gerekiyor. Ama çocuklar da borçlanmaydı falan. Büyük ihtimalle o yedi binde emekliliğe yakın dolar diye düşünüyorum. Ya da daha yaşım zaten emekliliğime çok var. Yaş elli yedi mi elli sekiz mi ne emeklilik o yaşlarda olacak. Daha o zamana da var. Büyük ihtimalle o kalan bin bin beş yüz günümü de bu zaman zarfında doldururum diye düşünüyorum. Ee, yaş olarak bekleyeceğiz efendim daha. Emeklilik için var ama emeklilik hak ediyorum. Onu söyleyeyim sizlere. Ondan sonra arkadaşım bir tanesi elektrik süpürgemi sormuş. Benim elektrik süpürgem torbalı. Beko markası. Maşallah kaç yıldır kullanıyorum. Çok yıldır kullanıyorum. Hatırlayamıyorum bile. Bir beş yılı geçmiştir ama çok memnunum. Çekiş gücü de çok güzel. Ben torbalı kullanıyorum. Ha, sulu almıştım bir kere. Bundan öncesinde sulu vardı. Sulu olan makinem çabuk bozuldu mesela. Ondan memnun kalmadım. En güzeli torbalı diye düşünüyorum. Torbalı benim elektrikli süpürgem. Tavsiye ederim Beko. Memnunum ben Beko'nun malzemelerinden, beyaz eşyadan, elektrik eşyalarının hepsinden memnunum. Gerçekten çok kötü bir esinti var. Şurada hatta perdem. Orada bizim cam, camda şey var. Biraz açıklık var herhalde. Oradan perdem de böyle esinti yapıyor. Sizlere göstereyim isterseniz. Şuradan bile göz gözükebilir. Bakar mısınız?
Perde sallanıyor. Ne kadar etkili bir rüzgar var. <laughs> Aynı şekilde balkon perdesi de yukarıdan zaten bir iki halkası çıkmış herhalde. Geçenlerde de çok esintili bir hava vardı. Bayağı bir esintili. İnşallah oradan çıkıp gitmez. Evet, balkonumdan perdeleri de gösterdim size ne kadar esintinin etkili olduğunu. Bu arada Ayşe Güler Hanım, sizlere çok çok selamımı iletiyorum. <laughs> Kocaman öpüyorum. Tabii ki sizleri de efendim, hepinizi, hepinizi çok çok öpüyorum ve selamlarımı gönderiyorum hepinize. Ee, tekrar söylüyorum, beni izleyip takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Yorumlar zaten çok güzel, şahane yorumlar alıyorum. Ee, seviyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bu sevilmek ve beğenilmek benim çok hoşuma gidiyor. Şimdi ben kalkayım evde bir iki bir iş yapayım. Ondan sonra Ecrin'in diş randevusu var. Oraya gideceğiz. Bakalım Ecrin'imin diş randevusunda tabii ki canı acıyacak biraz. Canı tatlı ama bir, bir iki arkadaş şey yazmıştı. Eğer o diş tekrar oradan çıkacaksa hani çekilmesine gerek yok gibisinden. Evet, olabilir. İnşallah öyle bir şey olur da e, durduk yere iğneydi, çekimdi. Canı acımasın. Dişlerinden rahatsız olmasın. İnşallah öyle bir şey olur. Üstten gelecek olan dişle beraber alttaki düşer inşallah. Çekime gitmeyiz. Önlüğü taktım ama yemek için değil, temizlik için. Biraz çamaşır suyunda falan yapacağım. Uğraşacağım. O yüzden önlüğü taktım. Yağ çöz. Bunu bir denemek istedim. Bayağı da güzel. Denedim yani, etkili. Markası yeni olmasına rağmen gayet güzel, etkili. Ecrin'i almaya gitmeden önce diğer işlerimi bitirdim. Baktım vaktim var. Biraz da dedim böyle mutfağımın fayanslarını sileyim sizlerle beraber.
Bitti. Ay, temizlik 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 bitmiyor. Her gün bir yeri temizle bitmiyor. Bugün böyle fayanslarımı temizleyeyim, vaktim var dedim. Ee, iyi oldu. Yani güzel oldu. İnsan böyle ya ta-, davlumbazı falan zaten sürekli siliyorsunuz ya da kullandığınız yerleri, fayansları, ama mesela şu taraftaki fayansı ya da bu taraftaki fayansı, e, böyle her gün üstten geçmiyorsunuz. iki üç güne bir geçiyorsunuz. Ben de dedim bu sefer hepsini böyle karşıya alayım. Rahatça her yeri çamaşır suyuna yağ çözü sileyim dedim. E, çok güzel oldu. <laughs> Temizlendi. İyi oldu. Ecrin al, dediğim gibi Ecrin'i almaya gitmeye vaktim var diye hemen böyle hızlı bir şekilde yapayım dedim. Hızlı dedim de gerçi vaktimi aldı. Sizlere hızlandırdım böyle. Otelde de çalışırken öyleydi mesela.
Her, herkes kendi kullandığı tezgahını. Aşçı kanununda vardır aslında. Stewardlar yıkar tezgahları falan. Ama temiz, ay, ne derler, aslan yattığı yerden belli olur. O yüzden, e, ben iş yerinde çalışırken sürekli olarak böyle her akşam iş bitiminde bütün tezgahları aynı benim böyle tezgahlarımı komple boşaltıp her yeri, e, çamaşır suyunda ve yağ çözle yıkardım. Oradan gelen bir alışkanlık herhalde. İlk önce yağ çözü sıktım. Daha sonra çamaşır suyuna suyu karıştırmıştım deterjanla birlikte. Onları sürttüm böyle. Şuralara da girecektim ama e, oralara belki vaktim kalmayabilir diye girmedim. Oraları da daha sonra temizleyeceğim efendim. <laughs> Bugün ona vaktim yetmedi. Altları temizledim. Dediğim gibi otelde de çalışırken ben bu şekilde tezgahların hepsini boşaltır, yağ çöz ve çamaşır suyunu her akşam mutlaka yıkardım. E tabii ki burası ev ortamı. Her akşam değil ama dediğim gibi iki üç güne bir fayanslarımın hepsini ben komple böyle, e, indirir, tezgahları indirir, o şekilde, e, her yerini temizlerim. Perdem uçacak, uçacak, uçacak. Sağlamca bir bağlayayım. Ay. Ay, neredeyse uçacaktım. Şöyle demire bağladım. Hava durumu Antalya'da çok değişken. Öğlenden önce yağmur, fırtına. Öğlenden sonra çok güzel bir güneş açmış. <laughs> Okulun önüne doğru gidiyorum. Eşim de oraya gelecek. Ecrin'i alacağız, beraber oradan hastaneye gideceğiz. Ecrin, nereye gidiyoruz?
Diş.
Dişçiye. Heyecanlı mısın?
Evet.
Evet. Korkuyor musun?
Biraz.
Biraz.
Geldik. Dişimizi çekmediler. Ne dedi doktor?
Ee, o gelen yere dişmiş dedi. Birazcık dişlerinin arkasını fırçalamaya özen göster dedi.
Arkaları fırçalamayı unutuyor herhalde. Ya da, e, artık gerçi diş ne kadar vakit alır, en fazla iki dakikanızı alır. Ama çocuklar üşengeç olabiliyor bazen. En arkalarını büyük ihtimalle tam fırçalamıyor. E, dişi üstten diş geliyormuş. Alttaki zaten düşecekmiş. O yüzden, e, çe-, çekmediler dişini. Bunu takipçimin biri yazmıştı bana. Söylemişti. Üstten diş geliyorsa onu çekmezler diye. Evet, gerçekten öyle oldu. Dişini çekmediler. O yüzden Ecrin biraz mutlu ama küpesi okulda kırıldığı için de biraz üzgün.
Evet. Küpem kırıldı.
Nasıl kırıldı anne?
Kırıldı. Ben küpemi çıkartmıştım okulda. Ee, bir de maske takınca artık kulaklarım ağrımaya başlıyor. Ee, teneffüste küpemi çıkarttım. Tuvalete gittim işte. Ee, orada çıkarttım. Daha iyi görebiliyorum ya.
Hı hı.
İşte taktım sonra geri ama sonra bir defa daha çıkarttım. Cebim, çantama koyacaktım. Çantamda şey yamulmuş. Yamulmuş derken düzelteyim derken küpe şey çıktı, iğnesi.
Ha, o ışı, kulağa giren yere çıktı.
Evet.
Hmm. O yüzden biraz üzgün ama küpeyi alırız daha. Havalar güzel olduğu zaman bir küpe almaya gideriz. Bugün Antalya maşallah. <laughs> Sabah yağmur fırtına. Öğlenden sonra bir güneş, e, esinti devam ediyordu. Ecrin'i aldık. Aldığımızda yağmur hiçbir şey yoktu. Arabaya bindik. beş dakika sonra gene bir dolu böyle, e, acayip bir şekilde yağdı. <laughs> Dişçiye vardık. Yağmur dindi. Dişten çıktık, yağmur yağdı. <laughs> Bugün Antalya'nın havası bir garip. Çok tuhaf yani. Acayip ya. Ya yazı, kışı, sonbaharı, ilkbaharı aynı anda bize bir günde yaşatabiliyor Antalya bazen. O günlerden birisi de bugündü. Ne yaptın bakalım başka okulda?
Okulda bugün yağmur yağdığı için beden dersini içeride yaptık. Hoca eee, hangi meyveleri hangi mevsimde yiyeceğimizden falan bahsetti. Daha sonra işte bir tane İngilizce dersimizde hoca gelmemişti. Bugün de iki ders Türkçeydi, üç ders Türkçe oldu.
Hmm.
Ee, böyle yani.
Böyle. Yani bugün, e, değişik şeyler olmuş seninle ilgili okulda. Farklı.
Öyle mi?
Evet.
Beden dersi iptal. İngilizce iptal, Türkçe'ye devam.
Evet.
Evet, başka ilginç bir şeylerle karşılaştın mı? Dün ne diyordun?
Dün
Dün öğretmeninizin bir tanesinin.
he, e, spor öğretmenimin e, köpeği ölmüş.
Evet, dün mü, evvelsi gün mü ben Ecrin'e sormuştum. Bugün seni en çok ne güldürdü diye. O gün bir türlü bulamamıştı. Sonra biz kamerayı kapattıktan sonra dedi ki ama anne öğretmenimizin bir tanesinin köpeği öldü. Ben nasıl mutlu olabilirim dedi. Aman dedim kızım söylesene dedim. Niye söylemiyorsun? Hani olabilir, üzülmüşsündür. Ecrin'le Derin Su hayvanları çok seviyor. Kedi, köpek, yani kuş fark etmiyor. Bu tarz olayları yakınlarının da kaybettiği zaman daha da çok üzülüyorlar. Etkileniyorlar daha doğrusu. Kıyamıyorlar. Biz kendi evimizin bahçesinde kediler böyle hasta olduğu zaman ya da işte mecbur kedinin bir tanesi, küçük kedi dört tane dünyaya geliyor ya da beş tane geliyor ama inanın o dört beş taneden biri ya da ikisi siz büyütesiye kadar küçük böyle bebekken ölüyorlar. O zaman da çok üzüldüler. Doğanın kanunu. Doğanın kanunu o şekilde işliyor herhalde. Daha büyümeden bazı hayvanları kaybedebiliyoruz. Birçok hastalıkları oluyor. Hatta bir tanesinde yavru kedinin bir tanesinin göbeği böyle kocaman şişmişti. Şöyle. Hatta biz onu e, hamile mi diye düşünmüştük. E, sağ olsun Kazım abi vardı. Onların tanıdığı veteriner vardı. Onlar da evinde iki tane kedi besliyorlardı. E, biz hatta yani biz onu öyle hamile diye zannettik ama bir yönden de düşündük ki dedik bu kedi daha küçük, hamile de olamaz. Veterinere götürdüler. İçerisinde parazit miydi o zaman? Şişmişti böyle. Parazit mi dolmuş artık, e, bağırsaklarında bir şeylik vardı. Veterinerler sağ olsun demiş ki hani bu hayvan böyle acı çeker. Daha da kötüye gider. Biz demişler hani bunun yaşamını sonlandıralım. Mesela onu da o anda öyle iğneyle hemen direkt öldürmüşlerdi. E, çünkü yaşamasının bir anlamı yoktu. Acı çekiyordu artık kedicik. E, o tarz olaylarla da çok karşılaştık. Duygulanıyoruz böyle şeyler olduğu zaman. Üzülüyoruz. İnsansınız tabii ki. Vicdanınız el vermiyor. Ecrin de geçen gün o şekilde öğretmenin köpeği ölmüş. Ona üzülmüş. Ona etkilenmiş biraz. Peki bugün sorayım. Seni bugün en çok ne güldürdü?
E, bugün de pek bir şey olmadı.
Bugün de pek bir şey olmamış.
Yağmur yağdığı için zaten tüm teneffüslerde e, içerideydik. Sadece yemeğimi almak için çıktım dışarı.
Hmm, dur, keyfinde bir şey var. Yemeğini almak için çıktın dışarı. O kadar. Onda da ıslandın mı?
Birazcık.
Birazcık. Yağıyor muydu yağmur?
Yağıyordu. Bir ara zaten bayağı yağmaya başladı. Kantinin o taraf e, Böyle bir sürü su doldu böyle. E, ayağımın şurasına kadar falan geliyordu yani. O kadar.
Hmm.
E, hatta kantindeki dışarıdaki öğrenciler e, masaların üstüne falan çıkmıştı.
Islanmamak için.
Evet.
Evet, bugün aşırı bir yağmur var Antalya'da. Şimdi durdu. Hala güneşli. <laughs> Ama on dakika bakıyorsunuz tekrar yağmur yağmış değil mi Ecrin?
Evet.
<laughs> Evet efendim. Bizim hastane işimiz de böyleydi. Videomuzu sonlandıralım mı?
Sonlandıralım.
Yoksa daha sonra biraz daha devam edelim mi?
Belki yağmur yağarsa gene.
Belki yağmur yağarsa gene.
Bence sonlandırabiliriz.
O zaman biz biraz daha bekleyelim.
Ama
Belki değişik bir şeyler olabilir evde.
evet.
O yüzden sonlandırmamızı daha sonra yapalım. Ecrin ödevini yaparken <laughs> ben de ona internette gezinirken böyle çocuklarla ilgili bazı yazıları çok okurum. Ee, oradan dikkatimi çekti. Ee, çocuklara neşeli sorular diye bir şeyler. Ben de buraya birkaçını yazdım. <laughs> Şimdi Ecrin'i çağıracağım birazdan. Ona buradaki soruları soracağım. Birkaç tane de bilmece var. Bakayım Ecrin ne cevap verecek. Ecrin!
Efendim.
Ecrin gel kızım.
Geliyorum.
Ödev bitti mi?
Bitti.
Bitti. Tamam. Gel hadi sana birkaç <laughs> tane soru sorayım. Sorulardan haberi yok.
Kolay mı?
Bilmem artık. Neşeli sorular diye bir şeyler. Ben sana en çok ne söylüyorum?
Ee, kurtçuğun bir de ödevin bitti.
<laughs> Ödevim bitti mi? Biraz önce de sordum. Evet, ödevim bitti mi? Doğru söylüyor. Ödevim bitti mi ya da ödev nasıl, ne alemde?
Ödev ne alaka?
Getir kontrol edelim. Ee, çok sık soruyorum. Şimdi söylüyorum, bir tane daha soruyorum. Annem ve baban nasıl gülüyor?
Bunu da yapamam ki.
Neden?
<laughs>
Bak, bu anne gülüşü.
Evet. Babam ki.
<laughs> Babanınki?
<laughs> Bir dakika dur.
<laughs> Ecrin.
Babamınkini yapamam.
Tamam.
Babamınkini yapamıyorum.
Annem ve baban kaç yaşında?
Ee, annem otuz yedi yaşında. otuz yedi, otuz sekiz.
Dıt.
otuz sekiz.
<laughs> Doğru.
Babam kırk beş. Hayır kırk iki.
Yo, kırk beş değil. Evet, kırk iki yaşında.
Ne kırk beşi ya?
Abla?
Ablam on altı yaşında.
on altı yaşında.
Ben on yaşındayım.
Tamam. Annenin ve babanı, ablanı en çok ne mutlu eder?
Seni en çok ne mutlu eder?
Evet, çocuklarım mutlu eder. Babanı?
Babamı e, yemek. <laughs>
<laughs> Yemek. Yüksel'le Ecrin'i en çok ne mutlu eder? Yemek. Yemek mutlu.
Ablamı da e, <laughs> hmm,
Yememek. <laughs> Ablan, eee, ablanın neye mutlu olduğu şu an, yani şu dönemde, şu yaşta neye mutlu olduğu ya da neye mutlu olmadığı, neye üzüldüğü çok karmaşık bir durum.
ablam bilmiyorum ki.
<laughs> Bir bakıyorsunuz çok mutlu. <laughs> Bir bakıyorsunuz böyle çok mutsuz. Biliyorsunuz yani o yaşta çocuğu olanlar bilirler. Eee, onlara saygı duyuyoruz. Üstlerine fazla gitmiyoruz bu dönem. O yüzden onun neden mutlu olup neyden mutlu olduğunu daha tam çözemedik. Alışveriş aslında, değil mi?
Aa, olabilir.
Derin suyu alışveriş mutlu eder, sever bir şeyler almasını.
Ablam kıyafetlerini çok seviyor.
Evet, kıyafet doğru. Aslan Burcu kıyafetlere düşkündür.
Ablam kıyafetlerini çok seviyor.
Evet, bak gördün mü? Ablan kıyafetleriyle mutlu olan bir çocuk. Demek ki bu da mutlu oluyormuş. Evet. Eğer evde besleyebilseydin, zürafa mı beslerdin, aslan mı?
Aslan.
Aslan neden?
Zürafa burada yetiş- yetişemez.
Ne diyeceğim?
Çok uzun gelir. Aslan zürafaya göre daha tatlı ama aslan.
Aslan.
Zürafa da tatlı ama aslan.
Aslı, aslan vahşi ama
E vahşi olmasın.
evcilleştirebilir miyiz?
Evet.
Tamam.
Küçük yaştan alırsak evcilleştiririz.
Tamam. Uzayda mı piknik yapmak isterdin, denizin altında mı?
Denizin altında.
Denizin altında piknik yapmak isterdin.
Evet. Neden olmasın?
Neden olmasın? Ama su o zaman.
Denizin altında balık yerdik.
İki yerde de e, nefes alamıyorsun değil mi?
<laughs>
Ne? <laughs> Güzel sorular ama böyle çok değişik. Neden diye soramıyorsunuz. Uzayda da piknik yapmak zor.
Okyanusu çok seviyorum.
<laughs> Denizin altında da piknik yapmak zor.
Okyanusu seviyorum.
Evet, okyanusu, denizi seviyor Ecrin. Ee, okula uçarak mı gitmek isterdin, zıplayarak mı?
Uçarak daha mantıklı.
Uçarak daha mı zahmetsiz?
Uçarak daha mantıklı. Hem iki saniyede orada olursun. Zıplaya zıplaya nereye kadar gidebiliriz ki? Ve üstelik sadece böyle. Mesela bak. Böyle böyle gitmen çok zor. Yürümek bile daha kolay.
Değil mi?
Ama uçmak daha iyi.
Uçmak daha iyi. Lütfen. <laughs> Sorulara bakma. Görünmez olmak mümkün olsaydı nereye giderdin?
Dur bir düşüneyim.
Tamam.
Nereye mi giderdim? Hmm. Bu biraz zor. Ama ne bileyim, hiç düşünmediğim için böyle bir şeyi.
Çünkü Ecrin ailesi neredeyse orada mutlu. O yüzden sanki ben, yani bu soruya ben cevap vereyim. Öyle tahmin ediyorum. Ailesi nereye giderse o da oraya gidiyor. Ailesiyle mutlu olduğu için.
Ama görünmez bir şekilde.
<laughs> Ama görünmez bir şekilde birbirimizi göremeden gidermiş. <laughs> Yani ailesi neredeyse Ecrin oraya gitmek isterdi diye düşünüyorum. Yarış arabası mı kullanmak isterdin, albüm yapmak mı? Tamam, evet.
Albüm nasıl yani?
Albüm hani tabii şimdiki çocuklar bilmiyor albümün ne olduğunu. Hepsini internetten müziği açıp dinliyorlar. Önceden eee, böyle hani YouTube ya da müzik dinleme kanalları olmayınca kasetler olurdu, C D'ler olurdu.
Albüm.
Şarkıcılar albüm yapardı.
Albüm.
Evet, on iki e, on iki adet şarkısı olurdu böyle ya da on beş adet, kaç adet varsa albümünde o kadar.
Albüm.
Ben biliyordum zaten albüm diyeceğini.
Ben şarkıya meraklıyım.
Evet, şarkı söylemeyi çok seviyor Ecrin. Ee, inşallah ileride sesimiz öyle şarkı söylemeye çok müsait değil ama okulda konservatuvar bir eğitimi alırsa belki ses düzeyini <laughs> konservatuvar düzeltebiliriz diye düşünüyorum.
Konservatuvar okumak istiyorum.
Gerçi Ecrin'in sesi de hemen böyle iki bağırmada kısılıyor. Şarkı söylersen nasıl söyleyeceksin? Söyle bakalım şimdi kısık sesle şarkı.
E, bir şey diyeceğim de şimdi. Mikrofon var. Ne gerek var şimdi bağıra bağıra söylemeye yani.
Ama olur mu böyle ses buradan çıkması lazım güzelce. Bir söyle bakalım şarkı.
Söyleyemem.
<laughs> Tamam. Gelelim o zaman eee, bilmecelere.
Bilmece.
Soruyorum.
En sevdiğim.
Elsiz ayaksız kapı açar.
Elsiz ayaksız kapı açar.
Evet. Bu her şey olabilir. Canlı bir şey değil zaten.
Bilmem.
Bilemedin mi? Ben söyleyeyim mi?
Ne?
Rüzgar.
Of anne ya.
<laughs> Bir daha soruyorum. Yemeğin başı hastanın aşı.
Yemeğin başı aslanın başı.
Mesela şimdi bir restorana gittin.
Aşçı.
Aşı, hayır, yemeğin başı tabii çocuk onu bilmiyor ki bir yemek yemeye gidiyoruz. Öyle e, oturup şey yemiyoruz, bir yerde döner ya da hamburger, pizza yiyip geliyoruz. Menülerde böyle sofraya oturduğun zaman ilk olarak masaya salata gelir. Başlangıç, ondan sonra arkasından bir şey daha gelir. Ondan sonra ana yemek gelir.
Yemek.
Sonra tatlısı gelir, meyvesi gelir. Ama işte onlardan yemeğin başı hastanın aşı. Hasta olan insan ne içer?
İlaç.
İlaç. Hayır. Mesela sen hastasın. Ben sana diyorum ki ay iki dakika şundan ka- kaynatayım da işte iyi gelir diyorum. Mesela soğuk kış aylarında kekik bu içecek ama o değil.
Kekik.
Mesela ne çorbası yapıyorum ben sana?
Tarhana.
Ha, tarhana değil. Çorba dedim. Ağzımdan kaçırdım. Çorba. Tamam, bir tane daha soruyorum. Dalda durur, elde durmaz.
Dalda durur, elde durur. Kuş.
Heh, bunu bildi. Evet. Tamam. Karada bayılır, suda ayılır. Bunu bilmen lazım.
Balık.
Evet, bunu da bildi.
Başka yok mu?
<laughs> Başka yok, bu kadar. Bitti. Daha istiyor muydun?
Bakayım.
O kadar yazdım. Aslında birkaç tane daha vardı. Bir iki tane daha vardı. <clears throat> Dedim eşim gelmeden yemeklerimiz hazır ama Ecrin de ödevini yapınca biraz vakit geçirelim dedik. Bu sorular çok hoşuma gitti. Ecrin'e göre de müsait. Biraz daha küçük de olabilir. Tabii belli bir yaştan sonrası mesela derin suya gelip sorayım bunları kabul eder mi? Etmez <laughs> tabii ki. O şimdi ödev yapıyor. Daldı gene ödevlerin başına. Haftaya mı dedi, iki hafta sonra mı tekrar sınavları başlayacakmış.
İki hafta.
Yoğun bir tempoda o da. Haldır haldır çalışıyor. Ee, Ecrin ne yapalım? Kaçalım mı?
Kaçalım.
Ee, bizim için bugün hava, havadan da çok bahsettim gerçi ama Antalya'nın havası e, yaz, kış, yağmur, çamur, güneş hepsi bir aradaydı bugün. Ecrin'i dişçiye götürdük. Dişini çekmediler. Çok mutlu oldu. O yönden <laughs> yüzü gülüyor. Çünkü dişçiye giderken çekemedim. Yazık, çok üzgündü böyle. Ne oldu kızım diyorum. Böyle düşünüyor. E, dişi çekilecek zannetti. Daha önceden çekildiği için biliyor. Yani canı acıyor, sevmiyor. Orada bir boşluk. Allah'tan çekmediler. Üstten diş geliyormuş. E, onu ittirecek böyle, düşecek o. <clears throat> Eğlenceli bir e, muhabbet ettik. Ecrin'le oyun oynadık. E, biz artık kaçalım. Efendim, kalbinizden ve gönlünüzden geçen bütün güzel dualar sizlerle olsun. Hoşça kalın.